Yunus Emre, Batuhan, Mehmet ve Çılgın Sedat. Bakın Survivor'da bu haftaki erkek potasında hangisi elendi? Türkiye'yi ağlatan o veda. Survivor'da bu hafta elenerek Türkiye'ye, ailesinin yanına dönen yarışmacı kim? Herkesi şok eden o acil durum konseyinde neler konuşuldu? Ayşe'nin durumu ne? Adem diskalifiye olacak mı? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta potanın yarısını yeni gelenler oluşturdu. Hatta yarısından bile çok. Normalde yeni gelenler bir hafta dokunulmaz oluyordu. Ve bunun sebebini Acun Ilıcalı ve ekibi bizlere bayağı iyi göstermiş oldu. Dokunulmazlık kalkar kalkmaz yeni gelen herkes neredeyse potaya girdi. Karşı taraftan da Batuhan bu kadar kötü olmasaydı eminim ki onu korurlardı ve potaya Hikmet'i sokarlardı. Fakat Batuhan gerçekten şu anki yarışan en başarısız erkek yarışmacıların başında geliyor. Bu yüzden potaya girdi. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bildiğimiz gibi her hafta kimin eleneceği sorusu baya bir merak konusu. Çünkü çok fazla sürpriz olabiliyor. Fakat bu hafta hiç merak edilecek bir şey yok. Çünkü daha ilk dokunulmazlıklardan kimin eleneceği çok net bir şekilde belli oldu. O da Çılgın Sedat. Çünkü şu ana kadar gelmiş geçmiş en kötü ikinci yarışmacı. İlki Kaan Kazgan'dı. Geldiğinden beri birçok oyun oynadı. Fakat sadece bir tanesini birazcık bala şansa kazanmış oldu. Bu yüzden bu hafta elenecek olan yarışmacı net bir şekilde Sedat olacak. Zaten Yunus Emre'nin performansı çok iyi. Batuhan düellolara bayağı bir alışık. Karşıdan gelen Mehmet de genç ve bu yüzden Sedat'ı parkurda turlayacak ve elenmekten kurtulacaktır. Arkadaşım sence Sedat elenmeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutma.